Kaza saat 10.45 sıralarında Tepecik Mahallesi Cumhuriyet Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre SK idaresindeki 81 ACK 069 plakalı hafif ticari araç geri geri geldiği sırada marketten alışveriş yaptıktan sonra yolun karşısına geçmekte olan Mehmet Akdağ çarptı. Çarpmanın etkisiyle yola savrulan yaşlı adamı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada ağır yaralanan Akdağ, olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından tedavisi için İzzet Baysal Tıp Fakültesi Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Yaşlı adamın hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenilirken kaza anı olay yerinde bulunan bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.
Efendim? Buyur abi. Sağ olun abi. Çok şükür abi. Siz de iyisiniz. Ben zaten onu kendim de hissettim abi. Hani şimdi dolabı boş bulunca bir şey yanlış algı bırakıyor o yüzden yani. Abi hala bana sıkıntı yok şimdi. Mesela şöyle bir şey var. Bizim kapıda bilirsiniz. 4 oyuncu var. Bunların mesela 6-8 tane koyabilirim. Ben bu